Hepinize merhaba arkadaşlar. Bayağıdır video gelmiyor, shorts geliyor. Çünkü koronaydım. Evet, şu an korona geçti. Boğaz ağrım var. Yani boğazım ağrıyor. Şu an galiba bronşit gibi bir şeyim. Geçmiş olsun dilekleriniz için teşekkür ederim. Hadi o zaman videoya geçelim. Arkadaşlar, Among Us oynayacağız. Her şeyini göstermeyeceğim. Sadece imposter olduğumda göstereceğim. Yani ilk ilişkilerden asla göstermeyeceğim. Imposter olduğumda göstereceğim. Çünkü crewmate'lik sıkıyor ya. Hem sizi de o kadar oyalamak istemem. O yüzden ben imposter olup geliyorum. Arkadaşlar, biz crewmate olduk zaten. Bununla oynayalım. Ben bu Helga'da çok güvenmiyorum. Görev bence yapmıyorum. Joy Boy. Arkadaşlar, bu arada sesim gitmiş olabilir. Haberiniz olsun. Yani çünkü niye sesi az diyebilirsiniz. Bu görev herkes çok gıcık oluyor. Ben neredeyse tek yapıyorum. Burada bunlar hiç gıcık olmuyorum. Bunlar da yavaş geçiyor. Yani rapor. Arkadaşlar, herkes oyundan çıktı neredeyse. Arkadaşlar, oyunda 3-5 kişi kaldı. O yüzden ben de çıkmak zorunda kaldım. Kesinlikle kaçtım istiyorum ya. Bazıları inanmayacak, hatta yorumlara küfür yazanlar bile olacak. Ben de
Yapıştırdım, yemin ediyorum bak, ben 2 sene önce bunu ya 11 liraya aldım ya 12 liraya aldım. 3 katı fazla fiyatına çıkmış. 3 katı. 3 katı fiyatına çıkmış. Bir mutfağa geçelim. Bizim burada bir
Ben bakmıyorum, siz bakın. Bu arada koydum, biz az çok seviyorum. Bakın. Uy, zagakta. Şimdi yapacaklarıma bakıyorum. Elektriği bozacağım. Sabotajladım. Şimdi çok kişinin ekranı yok oldu. Herkesin yani. Aa, bizim reis birini öldürmüş.
Ama galiba bu arkadaş hile. O kadar kısa sürede iki kişi nasıl öldürebilir? Çünkü saniye. Hemen İngilizce yeteneklerimden konuşuyorum. What? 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 What the fuck? Bakın şimdi ne yazıyorum. Ben Türk'üm. Fadime'ye verdim ben. Fadime öldü. Artık Fadime yok. Fatma. Fatma. Neyse ne. Ne boksa bok. Şöyle eğlenemiyoruz anladınız mı? Tam imposter olacağım. Imposter oluyorum. Hemen böyle ya kontrolden çıkıyor. Ya da hile denk geliyor, herkesi öldürüyor. Ya abi çok gıcık insanlar ya. Ya niye hile kullanırsın? Hile kullanarak ne yapıyorsun? Hile kullanarak kazanıyor musun? Oyunun eğlencesi hile kullanmamak. Ben bu elden direkt çıkarım aga. 8'e Benim oyun gitti. Aha. Benim oyun gitti. İşte ya bazen de bu oluyor. Hiç kimse oyuna girmiyor. Ben ama oyunu bu yüzden seviyorum. Keşke Minecraft yapsaydım. Bunda da şimdi bir hata. Bak bak. Daha demin 10 kişi göster, her şey direkt 7'ye düştü. Bak banlandı. Bak direkt oyundan çıktı. Ya bazıları 10 olduktan sonra bile oyunu başlatmıyor. Bakın. Siz bunu okumayın. Anlamını da söylemem zaten. Arkadaşlar, Among Us oyunu başladı. Hele inşallah ben burayı keserim. Aha, başladı arkadaşlar. Siz bakın beyler. Ha, iş yaptı. Şu var ya şu. Hani ben imposterım dedi. Bunu var ya herkesin içinde öldüreceğim. Hani ben I am imposter falan dedi. Bekle, sadece kaçmam lazım. Kim bastı onun ismini? Killa. Killa. No. Ya abi işte keşke yapmasaydım. Ben Killa'ya verdim. Herkes bana verdi. Çünkü genelde bana var ya, beni tanımıyorlar ama genelde herkes böyle bana verir bu oyunda. Var ya, bir imposter zevkimiz vardı, onu da elimizden aldılar. Değil mi? Kesin bana verdiler.
Bak dedim. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Hadi son bir kez daha deneyelim. Olsa da zaten 2 dakika oldu. Açıllar diyor. Bakın ben ne diyorum. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Işığımız var ama bu ışık çalışmıyor.